Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bakalım fincanınızda neler var bakın. İki insan yan yana gelerek bir konuşma var. Ciddi bir oturarak arkadaşlar. Bu işi olabilir. Çünkü masa başı oturarak konuşuyorsunuz. Özel hayatınızda olabilir arkadaşlar. Bakın ince bir yolculuğunuz var. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel geçecek. Evet, içinizde sıkıntıları atıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım neler var fincanınızda, bakalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bakın şurada sarılmış iki insan var. Gördünüz mü? Sanki evden çıkacak bir gelin görüyorum arkadaşlar. Bakın gelinlikte karşıda sarılan baba da olabilir. Bayağı sarılıyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Evet, kızın başında tacı da var. Evet arkadaşlar, böyle görünce bakın. Burada ayakkabı var arkadaşlar. Burada bir ayakkabı, şurada uçan bir kuş var. Ayakkabı yolculuktur arkadaşlar. Bakın böyle engelli bir yolculuk gibi, yani engelli bir, belki işinize engel koyuluyor arkadaşlar. Gücünüzle, kuvvetinizle yukarı çıkacaksınız. Kendi diğerlerinizi kendiniz anlıyorsunuz. Şurada koyun var. Koyunu çekiyor. Bakın burada biri koyunu yukarı doğru çekiyor arkadaşlar. Bakın zor zor yürüyen koyun. Burada boğa kafası çıkmış bakın. Muradınız olacak arka arkaya otuz bir rakamı var arkadaşlar. Ha, yani burada bakın boşlukta çıkmış. Aynı otuz birine biraz dikkat edin arkadaşlar. Biraz sakin kalın diyebilirim. Şurada kırlangıçınız var. Bakın arkadaşlar, kırlangıç. Arkasından da gelecek güzel haber var. Burada bir köpek görüyorum. Beyaz bir köpek, bir gözü kara arkadaşlar. Böyle bakın. Sanki süslenmiş gibi burada bir köpek var arkadaşlar. Böyle lüks, yüksek statüsteki bir insan diye böyle imrenerek baktığınızdan arkadaş olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada anne çocuğuyla sarılma ortamı var. Bakın üç tane kafa yani yana oturuyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Beyaz sanki. Burada anne çocuğuyla sarılıyor. Sanki burası balerin gibi oynayan çocuklar var. Dans eder gibi arkadaşlar. Burada da iki tane süle çıkmış arkadaşlar. Bakın. Yuvarlak saç yüzlerde biri var burada. İnce uzun yüzlerde hatlara, hatlarda biri yan yana gelmiş arkadaşlar. Bu biri erkek biri kadın da olabilir arkadaşlar. İkisi kadın da olabilir. İkisi erkek de olabilir. Ben daha doğrusu bir erkek bir kadın olarak görüyorum. Bunun arkasında da arkadaşlar bakın. İkinizin mutluluğunuzu kıskanmış. Burada çok güzel bir hanımefendi var bakın. Çok güzel, böyle saç uzun ince böyle tığ gibi biri arkadaşlar. Ama ki bakın Kalp kime aşıksa onunla yürüyecek biliyorsunuz. Ne yapıp ne ediyor yine de bu burada olduğu yerde kalacak gibi çıkmış arkadaşlar. Kadın arkasında kalp var. Çünkü buradaki hanımefendi sanki bunu çok seviyor gibi de çıkmış arkadaşlar. Karşıdakinin kalbi sizinle. Evet, burada kocaman bir C harfi var bakın. C harfi, E harfi görüyorum. Evet arkadaşlar, burada bakın bir yere gitmeye çalışıyorsunuz. Sanki bir motor yolculuğu gibi de çıkmış arkadaşlar. Bir motor yolculuğu, kısa bir yolculuk. Evet, burada da görüyor musunuz? Yani çuvalları çıkarmışsınız kapıya. Burada kalple alakalı bir önemli gelişmeler olacak. On dört rakamı var. Burada Yunus balığını zıplıyor arkadaşlar. Güzel gelişmeler olacak. Evet arkadaşlar, bakalım. Bakın şurada da sanki bir uçurtma, elinde böyle gülbeti uçurar gibi, gördünüz mü? Bir yeni gelin gibi. Eli yukarı kaldırmış. Şurada da bir insan dik duruşu var. Bakın arkadaşlar, bir insan yanında bir çocuğuyla dik duruşu var. Biri buradan ona bakar gibi. Evet arkadaşlar, burada köpek görüyorum. Böyle ince kafalı bir köpek arkadaşlar. Bakın yan yana iki tane bir köpek, dostluk. Ama bunlar sanki böyle bir pişmanlıkla duruyor. Bu sizin iki dostunuz da olabilir arkadaşlar. Bakın geçmişte size hata yapmış. Birinin çok kafası ince çıkmış. Biri de böyle sadık bir köpek olarak da çıkmış arkadaşlar. İki köpek yan yana. Bunlar isminde, soy isminde arkadaşlar E harfi olabilir. Burada E harfi görüyorum. F var arkadaşlar. R harfi var. Bir araya gelme durumunuz var arkadaşlar. Üçlü vakitlerde, yani üç gün üç hafta uzağa üç ay olabilir. Şu an yani birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Evet. Burada bir insan var arkadaşlar. Bakın saçlarını taramış, sanki buradan yol bakar gibi duruyor. Siz buna küskünlüğünüz var. Bakın verdiği sözleri tutmamış gibi de bir hali var. Bakın burada iki tane ortada bir çocuk çıkmış. Bir tane de burada beyaz horoz var arkadaşlar. Yarın bir gün yani bundan bu haber gelecek. Çünkü fazla sizinle araya mesafe koyamayacağını anlayacak da bir insan var karşı taraf arkadaşlar. Bunun üzerinde kirpi var biliyorsunuz. Kirpi yani size göstermiyor ama bu insan da onu bunu sözlerini çok dinleyen de biri olarak çıkmış. Evet, siz de yeni yeni tanımaya başlıyorsunuz. Yani çok da bakın sırt sırtamışsınız, mutlu musunuz? Şu anda bunları farkındasınız. E harfi görüyorum. Yine E harfi, R var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Bakın bu böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Yerim, yelim, yarım alma şeklinde, elma şeklinde çıkmış. Bu şey olabilir arkadaşlar. Böyle telefon şey gibi, çünkü kutuyla geliyor bakın kapınıza. Bir hediye gelebilir. Biri size hediye olarak alabilir arkadaşlar. Sizi çok mutlu edecek. Burada imza işiniz var. Bakın el çıkmış, elde kalem. Sanki bir imza işiniz var arkadaşlar. Bu çok önemli bir imza işi.
İleride sizi lüks hayata götürecek. Bakın şurada sırtınızı yaslamışsınız, yatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da bir e, beyefendi var uzamış. Arkada bir hanımefendi sanki hamile gibi arkadaşlar. Bakın uzanmış, böyle güzel bir geleceğe adım atacak. Sanki bekarlar bir evlenme durumu da olabilir buradaki imza arkadaşlar. Evet, burada bir insan var. Burnu belirgin çıkmış arkadaşlar. Sürekli sizi takip ediyor. Kırabiliyor, üzebiliyor. Biraz patavatsız da konuşan biri olarak görüyorum. Bakın iki insan yanına girince kendini havalandırıyor. Yani havalarda gören bir insan. Yalnız kalınca da sizi pohpohluyor arkadaşlar. Bunu erkek olarak görüyorum ben burada. Evet, on bir rakamı var arkadaşlar. yedi rakamı, iki var. Bu insan sizinle bir konuşma yapacak. Çünkü hataların farkına varıyor. Yine aynı hatayı yeni yapıyor. Siz de bundan çok sıkılmışsınız. Evet. Burada da gördünüz mü? Elinizde bir buket çiçek var arkadaşlar. Birine gidebilirsiniz. Burada yaşlı bir kadın görüyorum. Oturuyor. Evet, onu ziyaret etmeye gidebilirsiniz. Çok uzakta değilsiniz. Aynı yerde olabilirsiniz. Çok uzak mesafe görmedim çünkü. Bakın şuradan gidiyorsun şuraya ama zaman bulup varamadığınız biri olabilir. Onu bir ziyaret etme durumunuz var. Evet arkadaşlar, bakın burada oturan da bir insan var. Sanki ateş yakmış arkadaşlar. Böyle yalnız kalmaya ihtiyaç duymuştu biri. Önüne de ateş yakmış arkadaşlar. Bu yaktığı ateş sanki kalp ateşi gibi baş başa oturan da bir insan var. Şu anda çok pişman, perişan gibi çıkmış. Ama gö- o kadar da göstermeyen bir insan olarak çıkmış arkadaşlar. F harfi. Bundan aile engeli görüyorum arkadaşlar. Bakın aynı çatı altında böyle elini havaya kaldırmış bir erkek var. Bakın bu aynı aile engeli gibi duruyor. Bakın burada bir hanımefendi var, kadın. Bu ikisi engel koyuyor arkadaşlar. Bu size çıkıp gelmesini engelleyen de biri. Ama bu insanın önünde bakın kucağında sonsuzluk işareti var, kalp. Eninde sonunda birleşeceksiniz. Sanki ya evi çekip gidecek ya size gelecek. Böyle bir durum var arkadaşlar. Burada A harfi görüyorum. Burada da A var. Yeniden bir başlangıç var. yedi rakamı arkadaşlar, ayın yedisinde bir başlangıcı. Yine sıfırdan başlayacaksınız. Aynı insanla görüyorum bakın. Yollarınız kesişecek. Burada da yedi rakamı var. yedi rakamı size uğurlar getirecek. E harfi görüyorum burada. F var arkadaşlar. Evet, bundan beklentiniz çok yüksek olan biri var ama sizin beklentilerinizi karşılamamış bakın. Yani beklentilerinizi karşılamamış derken sizden adım bekleyen de biri olabilir. Siz de gururunuzu yere vurmadınız arkadaşlar. Bekliyorsunuz.
Evet, bir konuşma olacak. Arkadaşlar burada devletle alakalı bakın bir sürü insanlar var burada sıraya girmiş sanki. Devletle alakalı arkadaşlar iş başvurusu da diyebilirim. Bakın orada da dost olacaksınız. Burada bir sürü sokak ha, köpekleri gibi çıkmış arkadaşlar. Bir dostluk yani her yerden gelen bir insanlarla okul şeyde olabilir arkadaşlar. İleride dostluğunuz olur. Belki bir okula giriyorsunuz, orada dost olacaksınız. Böyle bir durum da var arkadaşlar. Evet, burada E harfi var. N görüyorum. Bakın burada da üç rakamı var arkadaşlar. Üçlü vadelerde bir konuşma, bir görüşme var. Burada bir mutlu bir aile yuvayı görüyorum arkadaşlar bakın. İki insan sarılmış burada. Üçüncü bir çocuk oturuyor. Evet, bunlar adında soyadında Z harfiyle başlayan birileri. Bununla da destek göreceksiniz. Güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Sanki burada anahtar çıkmış bakın, kocaman bir anahtar. Sanki bir araba anahtarına benziyor. Bir araba alma durumu olabilir. Bir araba satma durumu olabilir arkadaşlar. Burada çatı görüyorum. Bir ev alma durumunuz olabilir ama ki size destek verecek birinden destek bekliyorsunuz. Bu destek verecekse evet olacak gibi çıkmış arkadaşlar. Yani birazcık böyle açığınız var gibi çıkmış arkadaşlar. Yani tamamlamanız için biraz daha çalışmanız var gibi gibi. Evet. Arkadaşlar şurada yavru kuzu görüyorum. Bembeyaz, çok tatlı bakın. Evet. Burada kaderiniz değişecek. Önemli kararlar alacaksınız. Evet, şurada gördünüz mü? İki insan sırt sırta vermiş ama oturuyorlar arkadaşlar. Bir karara varacaksınız. Bu karar sizi çok güzel yerlere taşıyacak gibi görüyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım.